Aynen.
Yani Alan Köyü pikniğindeyiz.
Aynen.
Yağmurlu havada güzel bir piknik yapıyoruz. Evet, e, bugün güzel gün, neler söylemek istersin?
Vallahi çok güzel yağmur, Allah'ın verdiği bereket ne güzel yağıyor. Hem hep bir, bir aramızda da aynen.
Değil mi? Yani Ekim ayındayız. Artık e, sonbahar ayındayız, yağmur ayındayız.
Aynen. Aynen öyle.
Yağmur bereketlere geldi. Bugün de güzel piknik oluyor.
Ama çok güzel yağdı hem de.
Değil mi?
Aynen, çok güzel böyle bir birbirimizden böyle içimiz içimiz ısındı.
Evet. Sabri Başkanımızdan bir isteğiniz, bir arzunuz var mı?
Allah razı olsun, memnunuz her konudan.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Hepinizden yani hepinizden.
Teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık geldiğiniz için.
Rica ederim.
Evet. Evet ablacığım merhaba, nasılsınız?
Ay, merhabalar, iyiyim, sağ olun siz.
Evet, isim soyisim alalım.
Sunay Karaoğlu.
Sunay.
Evet.
Sunay Hanım, bugün güzel bir gün. Hava güzel, yağmurlu.
Evet.
Alan Köyü pikniğindeyiz. Ee, evet, düşüncenizi alabilir miyiz?
Evet, çok güzel oluyordu ama hava yağdı işte.
Olsun.
Ama buna da şükür, çok şükür.
Buna da şükür. Güzel bir anı oldu.
Evet, evet.
Unutulmayacak bir anı kaldı şimdi bu sefer de.
Tabii ki hep beraberiz, çok şükür Allah'a.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet abicim, güzel gözlerim var maşallah. İsim soyisim alalım.
Teşekkür ediyorum. Hüseyin Karaoğlu ben.
Evet.
Yıkırkan Derneği yönetimden. Teşekkür ediyoruz Alan Köyü'ne ama hava şartlarından dolayı.
Olsun, böyle de güzel.
Evet.
Böyle daha bir romantik oluyor, daha güzel oluyor.
Havamız güzel olsaydı tıklım tıklım olurdu burası ama olmadı.
Olurdu mutlaka. Tabii şimdi biz geçen seneden bildiğim için Alanköy tıklım tıklımdı.
İnşallah. Evet, evet.
Çok da güzel bir program oldu. Bu sene de yağmurlu oldu. Unutul, unutulmayacak güzel bir gün olmuş oldu. Evet.
Buna da şükür. Hayırlısını diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Evet. Ablacığım merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Evet. Haliniz, keyfiniz nasıl?
Vallahi hava yağmasa güzel olacaktı. Hava yağdı. Biraz daha böyle şeyiz ama yine de güzel. Her şey yolunda.
Olsun ya.
Evet, teşekkürler.
Böyle de güzel.
Güzel güzel, çok güzel.
Böyle de güzel. Değil mi?
Evet, güzel.
Ben hayatım boyunca bir daha bu pikniği unutamayacağım mesela.
Aynen öyle, bir daha unutamayacağız. Bu da bizim için bir anı.
Şimdi bir Ekim denildiği zaman aklıma benim Alanköy pikniği gelecek.
Ne gelir değil mi? Yağmurlu, yağışlı, böyle çadır altında çaylar falan.
Değil mi? Evet.
Bu da bir anı, güzel, güzel.
Evet, evet. Güzel, güzel, güzel oldu.
Teşekkürler ayaklarınıza.
Başkanımızdan bir isteğiniz, bir arzunuz var mı?
Yo, teşekkürler kendisine. Başarıların devamını diliyoruz.
Değil mi? Güzel başkanımız gerçekten de iki dönemlerde bizi de Alanköy'üne taşıyıp, sırtlayıp e, güzel bir yerlere çıkardı.
Aynen. Güzel, güzel. Evet.
Kendisini buradan da ekran başından da teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Aynen öyle.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Dediğiniz gibi katılıyoruz.
Evet gençler. Evet, merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Eğleniyor musunuz?
Evet.
İyi.
Eh.
Sen konuş hadi.
Eğleniyor musun yakışıklı?
Evet.
Adın ne?
Kerem.
Kerem. Kaç yaşındasın Kerem?
Dokuz.
Nerelisin?
Ordu.
Neresinden?
Akkuş. Akkuş.
Akkuş, Akkuş'un neresinden?
Ee,
Alan Yıkırgan.
Yıkırkan be.
Yık Yıkırgan.
Sen Yıkırganlı mısın? Maşallah. Gözlere bak maşallah. Allah nazardan saklasın. Evet, isim soyisim alalım.
Tülin Filizoğlu.
Tülin Filizoğlu. Filizoğlu meşhurdur. <laughs> Evet, yağmurlu bir gün, güzel bir gün. Güzel, keyifli de geçiyor. Yani azız, özüz ama çok güçlüyüz. O yüzden de güzel pikniğimiz oluyor. Son ne söylemek istersin?
Vallahi söyleyeceğim bir şey yok ya. Bayağı yağışlı hava. <laughs> Evet, selam söyle.
Herkese selamlar. Evet, teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, burada başkanım var.
Evet başkan. Nasılsın başkanım, iyisin?
Erol Bey iyiyim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Allah'a şükür iyiyiz. Alanköy pikniğinin keyfini çıkartıyoruz.
Evet.
Havanın güzelliğini, yağmurunun güzelliğini çıkartıyoruz. Öyle değil mi?
Yani önemli olan e, sizin de ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
E, gönül isterdi ki e, piknik biraz daha böyle güzel bir havalarda yapalım ama maalesef e, sonbahar e, maalesef böyle de bir uzama oldu.
Evet.
E, yine de gelenlerin de ayaklarına sağlık. E, önemli olan böyle havalarda da güzel işler yapmak ki insanın e, bir nebze olsun e, ne kadar birlik ve beraberlik olacağımızı bu şekilde gösterelim.
Değil mi? Evet.
Yani havanın her güzelinde her yerde birlik beraberlik içinde oluyoruz. Önemli olan böyle havalarda da birlik beraberlik içinde olalım ki ne kadar e, birlik beraberlik içinde olduğumuzu zaman görelim diyorum.
Evet, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yani Sabri Başkan, Sabri Başkan'ı böyle yerlerde yalnız bırakmayalım ki ona ne kadar destek verdiğimizi, emek ve e, o bu işler için e, ne kadar dernekçiliğin ne kadar zor olduğunu, ne kadar şefkatli bir iş olduğunu e, biliyoruz yakinen.
Ağzına sağlık. Evet, çok önemli. Çok önemli.
O yüzden de e, kendisinin de bu görevi ne kadar zor işinde yaptığını biliyoruz. İnşallah e, güzel işlerle daha güzel bir yerlerde olma dileğiyle kendisiyle inşallah.
İnşallah, inşallah. Ağzınıza sağlık.
Sizin de ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sizin de ayaklarınıza sağlık. Böyle güzel bir günde bizleri yalnız bırakmadığınız için Alanköy olarak size teşekkür ederiz.
Her zaman, her zaman ne demek, her zaman.
Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun.
Görüşmek üzere diyorum.